Dayîk qazanç dikin bi sala pevçûnê derdixin, lê belê dayîk qazanç dikin.
Kürt, Türk kardeştir. HDP kadiri, bizleri, yıldıramaz bizleri. Otura, otura kazanacağız. Burada PKK içeride
Var mı yolda olan? Zannetmiyorum ya. Bu kadar.
Kürt, Türk kardeştir. HDP.
Hadi abi, ayağımızı yaktı bize biz. Biz dayanırız. Oğlum Mehmet Aktaş 2015'den beri örgüt tarafından kaçırılmıştır. HDP tarafından kaçırılmıştır. Oğlum gelmeye çalışıyor, gelemiyor. Örgüt bırakmıyor. Artık bundan sonra biz çektiğimiz örgütten yeter. Bundan sonra HDP kendin oğlunu göndersinler. Bizimki bıraksınlar. Gel oğlum Mehmet, örgütten kaç, devlete teslim ol. Bu HDP'dir, PKK'dir, YPG'dir, beraber çalışıyorlar. Hep garibanın sırtından yemek yiyorlar. Kendin çocuğuna göndersin dağa. Bizimki zorla tutukluyorlar orada. Biz örgüt mörgüt falan istemiyoruz. HDP, MDP falan istemiyoruz. Oğlum gel teslim ol. Yeter artık. 2019'dan biz bir haber aldık. Bizim oğlum konuştu, dedi oğlum şey baba beni kurtarın diye. Biz kurtarmaya çalıştık, kurtaramadık. Örgüt tekrar onu yakaladı. Nereye götürmüşse bizim oğlumuzu bırakın. 2019'dan beri biz bir bilgi aldık. Niye bırakmıyorsun? Ne yapın artık?